Günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün demlikleri arkadaşlar. Sobanın içindeki odun ateşiyle şöyle görmüş olduğunuz gibi demliklerimi kulledim.
Külünen arkadaşlar güzelce temizledi Hatice Hanım.
Cifledim yani. Güzelce ne yıkadım. Oraya koydum.
Şimdi de suya tutup güzel çeşmede.
Yıkadım bir daha da gene yıkayacağım. Tamam mı canım? Hemen oraya bir gideyim. Geliyorum. Yeniden iyice yıkayacağım. Vallahi ciften iyi oldu ha. Parım parım parladı. Senin cifin neyin ne oluyor arkadaşlar? Tertemiz gel gidelim. Gördün mü Ali? Tertemiz yıkadım. Arkadaşlar yağmur yağınca ocağımızın içine sular da doluyor, hepsi de dolu veriyor. Şimdi çay suyumu koyacağım güzelce ne? Çayımızı. Arkadaşlar içeride olmuyor. Dışarı hava iyi olunca ben daralıyorum. Şimdiden diyorum içeri girersem ben kışa kadar ne yapacağım, ne yiyeceğim? Yeter mi? Yeter.
Yeter.
Yeter Ali. Suyu da şöyle koyalım. Çayımı şöyle demleyeyim. Önünü şöyle çevirelim. Çayımızı güzelce atalım. Ne pişirek, ne yiyek bugün?
Ne pişirirsen onu yiyeceğim.
Yumurta yemem diyorsun. Yumurtadan şaştım diyorsun.
Haşlarsan yerim, niye yemeyeyim?
Börttürüyor mu?
Ee,
Ne yapak? Bir tencere yumurta koyak da yiyek. Olur mu?
olur, niye olmaz.
Peynir koyak, zeytin koyak.
Bak kapağı kapattın hızlandı Hatice Hanım, anca diyorum öyle de.
Ha, iyi. Ecik yaş yaş canım.
Tam kapadı, iyice tutuştan da kalan boşa gitmesin.
Çelik tencerelerde mi kullesem, ne örsem? Çiftten, çiftten vallahi masraf olur pırıl pırıl niye?
Olur, niye olmasın, ciften daha iyi. Hatice Hanım'ın derdi masraftır arkadaşlar. <laughs>
Masraf mı, ısraf mı bilmiyorum. Ne güzel oldu daha ne yapacağız?
Eski günlerini özlemiş Hatice Hanım, çocukluğunu özlemiş.
Ali özlemen olur mu? Hep böyle bayağı. Sabah kalkıyorduk kara, şimdiki gibi böyle nerede? Kara ocak bayağı böyle zob üstü bile değildi. Koyuyordun sacağı bilin mi sacağı?
Babanız yapmıyor muydu bir ocak?
Yok o zaman ne bilsin de sacağı var ya.
Hı.
Sacağı da pişiyordu o zaman da daha çok şey yapıyorduk. Üç bacak var ya.
Hı hı.
Onun üstüne koydum mu kapkara simsiyah oluyordu. Elime poşeti böyle buraya kadar geçiriyordum. Elime alıyordum kum kum. Kum var ya ya kuluk. Kaylan fura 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 aha bunun gibi altın gibi parlatıyordum. Ne diyorsun sen?
Doğrudur.
Bak mesela şimdi her şey şey oldu. Ali tencereyi hemen getireyim, yumurta da getireceğim, tamam mı?
Tamam.
Gel.
Demlikleri kulledik. Şimdi içi kararmış, yumurta karartıyor ya. Bunun içinde bir şöyle temizlemem lazım Ali'ciğim. Vallahi iyi bir şey oldu ha. Görüyor musun? Bak. Kulledim güzelce. Bir de eline yüzüne sürdüğümüz zaman tertemiz gene olur ya. İyi fikir olmadı mı?
Ya sen yap.
Seni cidden kurtardım bir sefer bak. Heh. Hortum ucu olaydı. İyi olurdu da neyse. Heh. O yanına gidip de yumam lazım. Çareler tükenmiyor Ali. Ya. Ben bunu bir durulayıp geleyim, tamam. Tencerenin içi ancak bu kadar oldu. Alımıyorum. Yine de iyi oldu. Güzel oldu. Şimdi ocağa şöyle suyu koyduk. Şimdi biraz yumurta getireceğim. Yumurta, yumurta haşlayacağım. Buranın suyu var ya Ali.
Kireçti, çok kireçti.
Çok kireçli. Hemen arkadaşlar leke leke. Dakikada bırakıyor. Görüyor musun? Deminden beri de hortumuna da yudum ha ben bunu. Tamam mı? Sana da vereceğim. Fazla koyuyorum. Gel. Kaynasın beraber yerik. Gel yavrum gel. Ha, sana da vereceğim, tamam mı? Ha. Sen dumana döndü gari, ben onu sevmeye başladım ha. Dumana bir eşit oldum. Bak sana bir tanesi sana, tamam mı? Arkadaşlar yumurtamı yıkıyorum. Yıkamayınca olmuyor. Ördek yumurtası, tavuk yumurtası. Kedilere, kendimize güzelce haşlansın, börtsün. Kedilerle beraber yiyelim. Yumurtamı koydum, tamam canım, kaynayı koysun. Ocağa da çattık. Aliciğim,
Söyle.
iki dal dereotu getir de yiyelim, tamam mı?
Çamur ama.
Çamurda ne yapak? Çamurda arkadaşlar gezemiyoruz daha. Maşallah arkadaşlar, üç gündür mü yağmurumuz yağıyor?
Üç, dört gün oldu herhalde.
Üç gündür yağıyor, böğün de herhalde yağışlı diyorlar. Koruk çıkaracak alamıyoruz. Atlarlarından dal canım benim.
Üstlerini alacaksın ki dibinden yeniden fışkırsın.
Tamam. Soğan var mı içinde canım?
Hı?
Soğanla da var mı?
Soğanla büyümemiş.
Arkadaşlar çamurda dün bir yağmadan etçik bir dolandım. Çamurda en fazla bir iş yapamadım. Çamur olunca iş yapılmıyor.
Dereotunun kokusu ta buraya geldi inan ki. Mis gibi.
Ne istiyorsun başka?
Arkadaşlar. Şeylerim, sırıklarım da açmış çiçek.
Hepsi açmış.
Ama tolu baya baya bir şey yapmış.
Sevmiş sevmiş.
Aynen. Şu biberleri de
Biberleri de sevmiş hepsini. Yakında toplarsın biberleri.
biberler o yakında toplanacak gibi geliyor.
Maydanoz topluyorum az şuralardan.
Al he he fazla gitmeyelim o yanına da biraz da maydanoz al. Oradan gene kırpmış herhalde bence.
He.
Şu da temiz ot arkadaşlar. Şunlar da yanındaki de temiz ot. Canım nane var.
Abo çamurlamış ya. Dur şu temiz yerden alayım.
Oradan al da yıkarım, bir şey olmaz canım.
Dur şurada bir şey.
Arkadaşlar şurada coştu ha. Hani. Naneyi biz buraya niye diktik ki ne?
Böyle biçtikçe daha güzel geliyor altı.
Yok yok onu demek istemedim.
Neyi?
Şurada nane var ya onu dedim canım. Şunun için.
Nane kendi kendine işte elleme, o da orada dursun.
Dursun mu diyorsun?
Tabii ki.
Sarmaşıklar atılmış.
Şöyle arasından da alıvereyim arkadaşlar bak. Alamadım.
Ne kadar güzel biliyor musun? Yeter canım. Mis gibi.
Maydanozun da var çiçeklerin içine bak.
Var oraya saçtıydı Hatice'nin el ayağı mı duruyor? Arkadaşlar şunları da yeşil maydanoz da var. Şunlar, şunlar gece sefa.
Marulun da burada zaten. Marulu da kendin alırsın.
Marul da orada alırız. Getir, teşekkür ettim. Çayımı da koydum ocağa. Yumurtayı da koyduk arkadaşlar. Bugün yumurta yiyeceğiz. Ocağımın altına biraz daha odun atayım kararmadan. Tamam mı canım benim?
Tamam dur dur. Hadi al da gel şu tencereyi Gülcan.
Alamam, elim yanıyor.
Şunu koy o zaman.
Neyi?
Aç şunun ağzını da aç onu.
He, bunu açarım canım.
Arkadaşlar ardından da hemen patates koyayım şöyle. Haşlansın hazır haş.
Ateşi boşa harcamıyor.
Ben akıllıyımdır.
Evet.
Şunu cihaz alamadım.
Yok, alamadım.
Ay
Ne oldu?
elim yandı bir tarafı elimden.
Ya.
Sıcak oradaki şeyler kurur.
Geç.
Bir şey olmaz.
Kurur.
Çünkü elim yandı.
Fidelerin dibine gitti o sıcak suda. Arkadaşlar Hatice Hanım tam bir köylü.
Ne yapayım, elim ayağımı mı yakayım?
<laughs>
Anne fidaların kökünü kurut inşallah.
Kuruttu kuruttu.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Kuruttu. Orada marullar hep kurur.
Gülcan, iki de yaş odun at altına. Hadi kızım hemen. Patatesin altına da yavrum. Heh.
Anne bu odunlar harbi niye yaş?
Annen ilk kovayı oraya koyuyor. Ondan sonra her sabah diyor odunlar ıslanmış. <laughs> Unutuyor, getiriyor şuraya oraya koysa çardağın altına.
Akıl defter mi diye Ali? Akıl defter.
Gülcan ondan hemen kal pişer değil mi kızım?
Yemiyorum.
İşimiz mangal.
Niye pişirmek daha zor değil mi?
Çayları kim?
Ya.
Oy. Ya sizin de eliniz hiç mi yanmıyor bu?
Çiğnemeyince ekmek yok Gülden Hanım. Kolayına yapılmıyor annem. Ya. Demlikler atma dedim. Demlik altımız neredeydi? Demlikler az aşağı gider bize çay da. Sobanın üstüne koy.
O kadar beceriksizim benim kızım. Hatice ya sen de yani.
Kıskanç. İlla beni bir eleştirecek baba.
Sorma ya.
Değil mi?
Ablam bir, annem iki.
Anam, anam. Gördün mü bir? Duman. Duman demişim. Sarı kız, yumurtalar soyuluyor. Hep sabırlı ol bak.
Soğudu ondan sonra ver. Yemiyorlar sonra sıcak sıcak.
Kabaklarına göre. Yemeselerdi pilavı yemezlerdi. Vallahi yalamışlar bir tane koymamışlar bile. Ne?
Başka kediler yiyor ya. Bizimkiler yemiyor ya.
Yemiştir bizimkiler de yemiştir kızım. Yemiştir yavrum.
Aç kalınca nasıl yiyorsunuz ama?
Çayları dağıt hadi yavrum ben.
Ah.
Teşekkür ettim ah denmesin. <laughs> Kabadan kabadan.
Bak annen kabalığı bırakıyor gördün mü kızım?
Çok kibar.
Ne dedi?
Anlatamam.
Yo yo ah dedi ya. Ona güldüm.
Baba kendisi de çok kibar.
Ona güldüm. Al anneciğim de ekmekler verilecek kuzucuğum.
Vereyim.
Ekmeklerimizi de verirsen seviniriz.
Niye vermiyor muyum anne?
Yok verirsin de unutsun herhalde.
En iyisi ablamın kısa yoldan gelmesi. Ablam ne kadar erken gelirse o kadar iyi.
<laughs> O niye? <laughs> Arkadaşlar çünkü
Ne yaptın? Kaynat dök diyorsun bir çay döktün kızım. Bir iş gördürmedim sana yavrum. Yani. Onun için mi kalkmıyor anam iş gördürecek diye.
Yo.
Ya.
Arkadaşlar, bugünlük soframız bu şekilde.
Ha, yumurta. Yumurtayı da dilimle boş durma yok. <laughs> Hadi doğru.
Annem de var ya sanki hiç işi yapmıyormuşum gibi muamele yapıyor.
öyle mi oluyor kızım?
Evet.
Yok kızım sana öyle geliyor.
Sana öyle yavrum ben sevdiğimden sen.
Yo, ablamı daha çok seviyorum.
Ya kıskançlığı olayına girme ya. Ben şu ablamı seviyordu, beni sevmiyordu.
Ama öyle.
Şu lafları bir boş ver ya. Yarın sen evlendi mi?
Hepsini doğrayacağız mı?
E? Doğru doğru.
Hepsini.
Yarın sen sana da soracağım ben hangisi değil. Dur vereceğim yavrum, vereceğim dur.
Aşkım lütfen bekle anneciğim.
Bekle yavrum aha. Dur aha.
Tüyleri çok dökülüyor arkadaşlar.
Dur onları aha şuraya soğuyalım.
Gezdikçe tüyleri dökülüyor. Onun için de arkadaşlar biraz
Verelim. Dur. Onlara soğusun onlar.
hayvanlarla yaşamak güzel ama
Tüyü var.
zararları da var.
Tüyü var. Değil mi Ali?
Evet.
Aha Gülcan vallahi kabuk sıçradı annem birinin için Ali. Dikkat edin.
Kabuğu sıçrattı anne.
Gülcan.
Bakıyorum.
Yavrum.
Yok, gözümde görmüyor.
Kuzum sana vermiyorlar mı?
Gülcan şunu get bir dilimle gel önlerine. Şimdi yoksa dilik, dilik vermeyecek. Al kızım dilimle onu. Şunu da ver yavrum. Ha. Hadi kuzum.
Gel.
Bıçak aha.
Çağır kızım.
Gel.
Bıçak. Oraya gel tabağına tabağına.
Bak orada tepsisine tepsisine.
Gel.
Tabağa var. Tepsi verdim ya yavrum. Oraya yavrum ha.
Ama diğeri nerede?
Yerim bilmiyorum ki nerede. Yerim nerede.
Sıcaktan yemez o onu şimdi kızım.
He?
Çok sıcak.
Değil mi?
Soğudun en azından bekle. Al. İyi oldu ya.
Yavrum elim yandı.
Tamam bu işte de.
Bekle.
Hazır mı Hatice Hanım?
Hazır. Ne yaptı Gülcan, ne yaptı?
Gülcan tamam geliyor.
Odun attınız mı? Hadi gel.
Ağzı yana yana yiyor vallahi. Kıyamam.
Şuna kalk kızım öbür.
Evet arkadaşlar, kahvaltımızda bugün haşlanmış yumurta, peynir,
Daha ne olsun?
Anne ben alırım.
zeytin, reçel,
Tamam.
Tamam yeter.
Hatice Hanım'ın bahçesinin yeşillikleri. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın.
Daha ne olsun?
Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Gelin beraber yiyek.